Fiziksel egzersizin yararlarını işleyeceğiz. Bu, ya da sınav başarısına etkisini veren. Fiziksel egzersizin sağlığa yararları nelerdir? Sınav başarısına nasıl katkıda bulunur? Düzenli egzersiz ne işe yarar? Akıl, ruh ve beden sağlığı için. Gerginlik döneminde ger, gerginlik öğrenmeyi neden zorlaştırır? Fiziksel egzersiz öğrenmeyi nasıl kolaylaştırır? Ee, hep şunu duymuşuzdur diyor. Sağlıklı, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Nasıl bulunur? Hadi bunu inceleyelim. Bugün de araştırma imkanlarının zenginliği içinde ee, inanılan ve düşünülenin ötesinde egzersizlerin insana yararı vardır. Evet, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Hatta çok daha fazlası vardır. İşte spor ve fiziksel egzersizin bu grubun başında gelmektedir. Birçok bilim adamı tarafından doğrulan, doğrulanan araştırmalara göre düzenli bir egzersiz programının çeşitli yararlar sağladığı görülmüştür. Fiziksel egzersizin sağladığı yararlar: kas gevşemesi, zihinsel gevşeme, yapılan iş, işte etkinliğin artması, enerjide artış, duygusal boşalma ve rahatlık, daha iyi uyku, kendine güven artışı, endişelerde azalma, daha iyi bir sağlık, bel ve sırt ağrılarından korunma, kalp hastalığı riskinin azalması ve ıı, uykunun daha rahat bir uyku. Ee, son iki satırda sıralanan özellikler, yani bel ve sırt ağrılarından korunma ve kalp riskinin azaltılması, gençlerin içinde bulundukları döneme uygun problemler olmasa bile or- e, oraya kadar sıralanan konuların bütünü gençlerin hayatını doğrudan etkiler. Sınava hazırlanırken fiziksel egzersiz e, ki sürekli oturduğunuz için yine bel ve sırtta ağrı olma ihtimali var ya da eğik bir pozisyonunuz varsa. Bununla ilgili egzersizler e, koyarım şeye açıklamaya. Hayatınızın önemli dönemeçlerinden birisinde olan ve zamanının bütününde zihninde gireceği sınavı düşüncesini taşıyan bir öğrenciye düzenli egzersiz nasıl yarar? Günde on dakikalık veya yirmi dakikalık düzenli egzersiz yapmanın sınavlara hazırlanmada gence sağlayacağı yararlardan birincisi kaygının azaltılması, ikincisi öğrenmede etkinliğin artmasıdır. Düzenli fiziksel egzersiz programlarının temelinde mümkün olduğu kadar çok oksijen yakması vardır. Yapılan bir araştırmada böyle düzenli bir uygulama içinde olanların teneffüs ettikleri hava içinde daha fazla oksijen kullandıkları ortaya koymuştur. Bu kimse normal şartlarda bu oksijene ihtiyacı yoktur. Ee, ancak stresli şartlar içinde oksijen kullanırken bu fazla kapasite önem taşımaktadır. Ee, bilim adamlarına göre de sağlıkla hastalık arasındaki fark çok kere bundan kaynaklanmaktadır. Bunun en başta gelen sebebi insan bedeninin her tarafında bulunan hücrelerin kanın taşıdığı oksijen ve yararlı maddelerle beslenmesidir.
Ee, kısa bir süre önce yapılan bir araştırmada düzenli fiziksel egzersiz programını uygulayanların böyle düzenli bir uygulama içinde olmayanlara kıyasla akıl, ruh ve beden sağlıklarında daha iyi durumda oldukları ortaya konmuştur, çıkmıştır. Bunun sebeplerinden birincisi e, spor yapanların kanlarında dokuya oksijen taşıyan alyuvarların hem sayısı hem de dayanıklılığı artar. İkinci sebep bedenin savunma elemanlarına olan e, bağışıklık e, akyuvarların sayısının artması ve güçlenmesidir. Bu da ikinci sebep. Üçüncü sebep, e, üçüncü sebep de zorunlu durumlarda kullanılan e, zorunlu durumlarda kullanılan yedek damar sistemlerinin açılmasıdır. Bu durum daha az yorulmaya ve kendini daha enerjik hissetmeye sebep olur. Yani enerji miktarın artıyor, enerji kapasiten artıyor. Daha zor, daha da daha da fazla egzersizle yorulabilir hale geliyorsun. Daha daha fazla çalışacak kapasiten artıyor yani. Ve gene araştırmalardan şu ortaya çıkıyor. Gerginlik öğrenmeyi zorlaştırır. Gerginlik damarlarda daralmaya sebep olduğu için hücrelere giden kan miktarını da azaltır. Sınav stresini yoğun olarak hisseden gencin durumu budur. Bu hücreler yetersiz beslenmesi demektir ve öyle bir oluşum da öğrenmeyi iki açıdan olumsuz etkiler. Birincisi, gerginlik ve kaygı sırasında beden kimyasında mevcut olan fazla miktarda adrenalin öğrenme işlemini için gerekli protein zincirlerinin kurulmasını engeller. Düzenli fiziksel egzersiz adrenalin kullanılarak tüketilmesini sağladığı için kaygıyı azaltır ve dolayısıyla öğrenmeye elverişli bir zemin doğurmasına sebep olur. Fizik egzer, fiziksel egzersizler sırasında ortaya çıkan duygusal boşalma ve rahatlığın kaygıyı da azaltma, zihin ve kas gevşemesi de e, sebebi budur diyor. Yani adrenalini yakıyor olman bu kaygıyı azaltır. Adrenalini kullanımını tüketmen aslında. Fizik egzersiz sırasında yani duyguların boşalıyor ve rahatlıyorsun. Kaygını da azaltıyor ve de. Adrenalin miktarı azalıyor çünkü. Gerginliğin ve kaygının damarlarda daralmaya sebep olarak öğrenmenin olumsuz etkilemesinin ikinci sebebi de hücrelerinin kapasitesini yeterince kullanmamalıdır. Fiziksel egzersizin öğrenmeyi kolaylaştırması. Düzenli fiziksel egzersiz uygulaması sadece adrenalin kullanılmasına değil aynı zamanda serotonin denilen mutluluk e, kimyasalı yani bir maddenin salgılanmasına yol açar. Fiziksel egzersiz sonrasında elde edilen huzur, sükunet, dinlenmişlik ve rahatlık duygusu, duygularının yaşanmasına se- sebep olan diğer başka kimyasal maddelerle birlikte serotonindir. Ya başka kimyasallar da var ve serotonin hem huzur bu, bu tür şeyleri, bu tür ruh halleri hissetmeni sağlıyor. Rahatlama, gevşeme, sükunet.
Yogada da mesela nefese odaklanıp bedensel hareket yapıp sakinleşmek, meditasyonlar adam. Bu durumda öğrenme için uygun zihinsel ortamın doğmasına imkan verir. Endişelerle dolu bir zihin dikkat dağılmasına ve çalışma süresinde yeterince yararlanmamaya sebep olur. Buna karşılık huzurlu, sakin ve dinlenmiş bir zihin öğrenme için gerekli motivasyonun da eklenmesiyle en üst düzeyde verimliliğin gerçekleşmesini sağlar. Bunun için hiç şüphesiz spor yaparak yaparken veya bir fizik egzersiz, fiziksel egzersiz programını uygularken aşırıya kaçmamak gerekir. Yani aşırı zorlarsan da e, yani şöyle sınav döneminde zorlamaman daha iyi. İleride zorlayabilirsin. Yazın zorla kendini de. Şu an enerjin de lazım yani. Tüm enerjini de bitirme bu işlere. Uyku üzerinde etkileri. E, düzenli bir fiziksel egzersiz sağladığı en önemli etkilerden biri uyku üzerindedir. Özellikle sınavlara yakın dönemlerde gençlerde uyku bozukluklarında ciddi problemler olur çünkü stresli hissederler. Düzenli bir fiziksel egzersiz programı bu problemi önemli ölçüde çözebilir. Sürekli spor egzersiz yapanlar daha iyi uyurlar. Fakat düzenli egzersiz yapmayan birinin günün birinde yaptığı tek egzersiz uykuda iyileşmeye yerin, e, iyileştirmek yerine bozar. Ama düzenli yaparsan haftada bir gün, iki gün. Ya günleri de fark etmez. Ya haftada yap sadece. Sadece yap ya. Just do this. Yani ders için de böyle. Ya plan yap sadece. O planda yazanı yap. Ne zaman yaparsan yap o hafta içinde. O ay içinde. Egzersiz yapılanların daha iyi uyum, uyumaları zannedildiği gibi yorgunluktan değil, serotonindendir egzersiz sırasında salgılanan. Serotonin aynı zamanda uykunun derin dinlemeyi sağlayan delta uykusu denen bölümünü, N R E M sleep diye geçer ya da bu, e, denen bölümünü de düzenleyen maddedir. Derin uyku yani. N R E M de Non-Repeat Eye Movement deniyor. Yani derin uyku, yani gözünün hareket etmediği evre. Şeyde ise e, rüya görürken ise gözlerin hareket ediyor. E, bununla çok ilgili nörobilim, nörobiyolojisel şeyler var. Terapilerde falan hani hep görürsün ya böyle göz gözünle işte bir şeyler yaparlar. Hani böyle böyle bir saat çevirir. <laughs> Onunla ilginç bir ilişkisi vardı. Bir katıldığım seminerde anlatmıştı hoca da. Neyse konumuza dönelim. Yani şöyle ilişkisi var. E, duygusal ya e, beynin deli gibi işliyor böyle gözlerini hareket ettirdiğin zaman e, çok bu bu biyolojik bu hareketin, bu fiziki hareketin yani gözlerinin e, duygularınla duyguların işlemesine yarayan bir e, şeyi olduğu keşfediliyor. Yani duyguların ve hatırlama ve işte e, şey aslında bilinçaltına geçiyorsun ya böyle o hareketlerle. Yani göz egzersizleri de vereceğim bununla ilgili. E, yani şey göz egzersizi vereceğim. Hızlı okumayla ilgili vereceğim pardon. Ama e, çok ilginç şeyler oluyor ya böyle beynini hani e, deli gibi çalış çalış şey yapan bir hareket. Yani R E M sleep'i, yani uyku gördüğün devre e, hem hafıza için hem de olayları anlamlandırıp bitirmen için hem de e, daha iyi bir sen için çok önemli bir e, aşama.
Korkularını görüyorsun. Korkularını bu rüyanda çünkü yaşadığın için bitiriyorsun yani onları. Daha doğrusu tedbirli hale geliyorsun o senaryoları. Kabus görmenin sebebi sürekli bilinç altında, yani sürekli e, fark etmeden de olsa ya da fark ederek de olsa stresli olman ve korkman. Bu korkularını aslında orada temizliyorsun bir, bir nevi. Duygusal deşarj sağlıyor yani bu uyku. Ee, dediğim gibi bunu arttıran da işte fiziksel egzersiz. Daha demin söylediği gibi daha doğrusu. Evet, devam edelim. Ve uyku açısından en uygun egzersiz öğleden sonra veya akşamüstüdür. Çünkü biyolojik saatine göre de onun da bir tane videosunda anlatmıştım. Uyku videosunda. Ee, işte tam e, en iyi koordino, koordinasyon olduğu saat aralığı e, orada yazıyor. Biyolojik saatine bakarsan ki çoğu kişide de aynı. O aralıkta yapacağın sporun vereceği verim yüksek. Yani öğleden sonra ve akşamüstü aralığında yani. Nasıl egzersiz? Ee, egzersiz biçimleri vermiş. Ee, şöyle onların fotoğrafını koyarım açıklamaya. Düzenli bir fiziksel ama ya internetten de bulabileceğin şeyler hepsi. Düzenli bir fiziksel eylem, egzem, e, egzersiz programı uygulanmasıyla e, şundan bahsetmiyoruz diyor. Yani gençlerin eşofman giyerek sabah okullar, okul saatinden önce yollara düşmelerinden kastetmiyoruz. Günlük hayatın içine girmiş, rutine girmiş yani. E, on beş dakikada en az bir egzersiz programı şeklinde e, bunu uygulamak. Haftada dediğim gibi iki üç gün, bir gün. Bir gün bile olsa yine cidden işe yarıyor ya. Veya e, yürüyüşler yapmak diyor. Şu an tabii sokağa çıkma yasağı var. Sonuç, son olarak fizik fizik fiziksel egzersizler konusunda hep fizik yazmış kitapta, fizik egzersiz değil şu an fiziksel egzersiz diye geçiyor. Onun için sürekli takılıyorum yani. Fiziksel egzersiz konusunda en önemli bir kural hatırlat, kuralı hatırlatmak istiyoruz. Hangi türden olursa olsun bu egzersiz programını tamamladığınız zaman kendinizi dinlenmiş hissetmeniz gerekir. Eğer egzersizden sonra kendinizi yorgun hissediyorsanız mutlaka bir şey yanlış yaptınız demektir. Fazla zorlamış olabilirsiniz. Bu durumda uyguladığınız programın sizin için ağır olduğu sonucunu çıkarabilirsiniz. Ee, ya programı biraz hafifletin veya süreyi biraz daha uzun tutarak yoğunluğu azaltın. Göreceksiniz ki kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü bir fiziksel egzersiz programı doğru, doğru uygulanırsa egzersizden sonra mutlak zinde ve dinlenmiş, enerjik ve huzurlu hisseder kişi. Düzenli uygulama yapanlarda iradeli fonksiyonlar gelişir. İrade fonksiyonları yani. Beyin uyaranlara daha açık olur, refleksler hızlanır, reaksiyon zamanı kısalır. Bütün bunlar ders çalışmak ve öğrenmek için son derece elverişli bir zihinsel, bedensel ortam oluşmasına imkan verir. Böylece hem zamandan hem de hem de daha etkili bir şekilde yararlanmış zamandan hem de bedeninizden hem de mantalitenizden, beyninizden daha fazla yararlanmış olur, olursunuz. Ee, şu var, e, post ve e, Yani spordan sonra e, bununla ilgili bir araştırmadan bizim e, hazırlıkta bahsetmişlerdi. Daha doğrusu bir e, metinimiz öyleydi. Şey diyor, e, eğer yorgun hissediyorsan diyor egzersize başlamadan önce şekerli ya da proteinli bir şey ye diyor. Ve e, kas yapımı için e, protein ve şeker lazım en temelde. Bunun için de e, eğer spor yaptıktan sonra bir şeyler atıştırmazsan kas yıkımı gerçekleşiyor ilk kırk beş dakika içerisinde. Yersen e, yapımı gerçekleşiyor. Çünkü enerji gerekiyor yeni kasın üretilmesi için. Böyle ve de e, yoruluyorsan da yorma kendini yani. E, sakin bir şekilde. Ha, acı olabilir, kasların geliştiğini gösterir acının olması. Ee, ve dediğim gibi dikkat sistemini de geliştirecek. Çünkü dediğim gibi beynin evrimleşmesi hareket etmeyle başlıyor. <laughs> Yani hareket olmadan beyin yok. Yani beynini daha iyi kullanmak için hareket şart. Uyku da şart. Beslenme de şart. İnsanız çünkü yani bir tek şey değiliz yani böyle bir performans makinesi değiliz. Ha, duygusal e, şeyler de şart, destek de şart. Motivasyon, amacını, isteğini bilmek de şart. Devam edelim. Özetle bedensel düzeydeki tekniklerin başında düzenli egzersiz uygulamaları gelir. Düzenli egzersiz uygulamaları akıl, ruh ve beden sağlığı üzerinde olumlu yönde köklü etkiler yaptığı kanıtlanmıştır. Gerginliğin öğrenmeyi zorlaştırmasına karşılık düzenli fiziksel egzersiz beyinde öğrenmeyi kolaylaştıracak biyokimyasal değişikliklere yol açar. Düzenli fiziksel egzersiz uygulamasının uyku üzerinde olumlu etkileri vardır. Ev içerisinde her gün on on beş dakikalık bir fiziksel egzersiz uygulaması e, güzel bir e, imkan sağlar size. E, bir fiziksel egzersiz programını tamamladığınız zaman kendinizi dinlenmiş hissetmeniz gerekir. Dinlenmiş hissetmiyorsan o zaman e, fazla zorlamışsındır. Şimdi hemen şu egzersizleri göstereyim. E, S S'ini alırsın ya da fotoğrafını çekersin yine kitaptan. Açıklamaya koymayacağım. Unutuyorum çünkü açıklamaya koymayı koyacağım diyorum bazen ama hepsini koyacağım yani uzun vadede. Yani söylediğim her şeyi koyacağım. Evet, bunlar okursun zaten nasıl yapacağını da anlatıyor. Kendine iyi bak. Görüşürüz.